Evet, Engelyok takipçileri, bir kutu açılımında tekrar beraberiz. Hytech'in T C hızlı şarj aparatıyla telefonunuzu güvenli ve hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Şimdi kutu açılımına geçelim. Evet, Engelyok takipçileri, hytech T C hızlı şarj aparatının kutu açılımına başlayalım. Şarj aparatımızı incelemeye başlıyoruz. İçinden data kablosuyla beraber çıkıyor. Kablonun e, U S B girişi üç nokta sıfır, e, hytech T C e, şarj aparatı ise iki nokta dört amper üç nokta sıfır. U S B girişini yazılı olarak sizlere belirteceğim. Hytech'in T C şarj aparatını görüyorsunuz bu şekilde. Birazdan çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Evet, Engelyok takipçileri, hytech T C şarj aparatımızın çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Gördüğünüz gibi hytech T C şarj aparatını prize takıyoruz. Prizde kabloyu görüyorsunuz. Kabloyu da telefona taktığımızda telefonumuz şarj olmaya başladı. Gayet hızlı ve güvenilir şarj etmek istiyorsanız Hytech'in T C şarj aparatını tavsiye ederim. Test ettim, onayladım.